Sanki Camaro'yla doğdum. Onur, böyle şeylerle beni yıldıramaz. Neyse işte. Ben de dedim ki Onur dedim Camaro'su var dedim. Üstü açık dedim, sarı o kadar güzel ki dedim. Onun arabası da özel yapılmış falan dedim. Seni ezdirmedim. O da ha falan yaptı. Onur kimmiş falan yaptı. Dedim çok özel bir araba, kimse de yok falan. Bunu chatte dedi aynen çok özel, kimse de yok falan.
Peki çok teşekkür ederim. Allah razı olsun da e, neden tatile gittin Camaro'su olan adamla?
Çünkü arkadaşım.
Arkadaş arkadaşa mı tatil yaptınız?
Evet.
Hiçbir şey olmadı yani.
Bu sizi hiç alakadar etmez Onur Bey. Bırak!
E ben de Antalya'ya otuz tane kızla gitmiştim. Normal oluyor böyle şeyler.
Antalya'ya kızla gider.
Üstelik Camaro'm da yoktu. <laughs>
Onur.
Heh.
Nerede çokluk orada bokluk Onur. Unutma.
Vallahi nerede çokluk orada keyifti benim için.
Vallahi Onurcuğum ben çok özel bir insan olduğum için öyle otuz kişi.
Çok özel bir insan.
Aynen.
Ne özelliğin var mesela? Benden farkın ne?
Kalbim temiz. Senden farkım değil. Kalbim temiz bir insanım.
Benim kalbim pis mi?
Sen de bir, bir şeylik hissediyorum ama hadi ne?
Peki sevgili misin artık Camaro'su olan kişiyle?
Canım ben biriyle sevgili olmam için biriyle tatile gitmem gerekmez. Ben böyle şeylerin insanı değilim, tamam mı? Birisinin sevgilim olabilmesi için benimle bir şey yaşaması yetmez. Birisinin sevgilim olabilmesi için bu sorumlulukları alabilmesi gerekir.
Ya üç harfli gibi konuşuyorsun, tövbe estağfurullah ya. Oğlum Müge Anlı'da değiliz.
Yani
Müge Anlı.
Onur,
Oğlum şu hareketleri bırak.
bir kızı bin kişi ister, bir kişi alır Onur Sermik.
Bin kişi. Bin kişi çokmuş ya.
Ama oturur story izler Onur Sermik. Anladın sen.
<laughs> Sen benim yayınlamadığım storyleri bir gün izlersin telefonundan.
Onurcuğum ben işte sen fesatsın. Görüyorsunuz değil mi? Bak benim içim dışım bir. Her şeyim ortada. Kimseden saklı.
Benim de her şeyim ortada ya.
Git. Senin başka yerlerin ortada. Benim kimseden saklım yok.
Peki tamam, bir şey demiyorum. Tebrik ediyorum.
Herkese ait olan, herkese ait olan bize gelmesin lan, bırak.
Öyle değil o. Lan bırak. Öyle yapman lazım.
Lan bırak. Al.
Sen şimdi İstanbul'dasın o zaman.
Evet, İstanbul'dayım.
Peki tamam. İyi oldu bu bilgiyi aldım. Bu yayında bir işe yarar.
Onur, dakika.
<laughs>
Dinle, dur dur. Azıtma, dinle dinle. Bu bilgi, bu bilgi artık seni hiç ilgilendirmiyor. Bu bilginin peşine düşme. Çünkü mümkünatı yok. Çünkü, çünkü ben, çünkü ben istemediği sürece kimseyle muhatap olmayan bir kızım. Sen bunu göreceksin. Vallahi billahi göreceksin.
Begüm. Bu kadar benim için.
Hı?
Bunu sakın aklından çıkarma. Öpüyorum seni.
Onur, Onur seni çizmem bu kadar benim için.
E, tamam.
Sen, sende tam ne tipi var biliyor musun? Söylüyorum. Tam ne tipi var?
Bak e, cinsel kimlikle alakalı bir şey söyleme sonra başıma iş alıyorum.
Yo, cinselsiz bir kimlik söyleyeceğim.
Heh. Zafer Life teşekkür ederim. Hoş geldin abi. Heh.
Onur, sende tam var ya aşırı özgüvenden evde kalacak adam tipi var. Sonra avcunu diye yalayacak adam tipi var. Oo, sana yalatacağım. Hadi bay bay.
Oğlum ekran görüntüsü almayın son cümleyi. Sakın. <laughs>
Hayır ya. Hayır. Onur kendini yala, yala.
Sakın. Geçti artık. Sakın almayın lan son saniyenin ekran kaydını.
Nasıl ya? Ne oldu?
Ha, kahretsin. Tüh. Öyle gözükecek şimdi.
Onur ya ne alakası?
Kahretsin ya.
Hayır, ne alakası var arkadaşlar? Onur
Tamam dur ben de sana yalatacağım değil mi de bari tamam. <laughs>
ne ya? Defol git. İngilizlere, Ruslara yalat. Türk kızına uzak dur köpek. Kafanı vururum annene ter vallahi. Yallah tazik. Bay bay. Git buradan.
Oo, at at.
Onur hayatta yaptığın tek etkinlik Maçka Parkı'nda oturmak ya. O da ya. En fazla parayı hayat...
Arkadaşlar o ekran kaydı silinsin bak lütfen. Ne olursunuz. Onur sana yalatacağım dedi, onu almayın. Yalvarıyorum size bak. Avucu kastetti. Tamam mı? O kesiyorlar on saniyeyi koyuyorlar ya. Bak kahretsin ya. Peki.
Ya Onur ne zaten senin yayınında zaten yapılan yapılmış.
Aynen. <laughs>
Sen zaten burada. Daha neyin derdindesin? Daha
Öpücük at da gideyim hadi. Hadi at.
hayat diyorum.
O bir kere olur değil mi? Peki tamam.
O bir kere. Hadi.
Hayırlısı olsun. Yarın yarın keşfette görüşürüz. Hadi bay bay.
Aman.
<laughs> Ben hiçbir şey demedim bak ha.